iki bin altı yılında kurulan Amasya Üniversitesi, oluşturduğu sloganla marka şehrin marka üniversitesi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bu yıl yirmi bine yaklaşan öğrenci sayısı ve önemli bilim adamlarını bünyesinde barındıran Amasya Üniversitesi'nin rektörlüğünü ise Profesör Doktor Süleyman Elmacı yürütüyor.
Üniversitemiz iki bin altı yılında kuruldu. Üniversitemizin temelini teşkil eden eğitim fakültesinin tarihi aslında çok eski. Bu kız öğretmen okulu olarak başlayan eğitim fakültemizin yaklaşık elli yıllık bir tarihi var. Bu nedenle bir bakıma üniversitemizin çekirdeğini oluşturan eğitim fakültemizdir. Üniversitemizde sekiz tane fakültemiz var. Eğitim fakültemiz, Fen Edebiyat fakültemiz, Tıp fakültemiz, İktisadi Bilimler fakültemiz, Sağlık Bilimleri fakültemiz, Teknoloji fakültemiz, Mimarlık fakültemiz ve İlahiyat fakültemiz olmak üzere sekiz tane fakültemiz var. Bununla birlikte üç tane enstitümüz, bir tane yüksekokulumuz, yüksekokulumuz dört yıllık yabancı diller yüksekokulu, sekiz tane de bir kısmı ilçelerimizde olmak üzere meslek yüksekokulumuz bulunmaktadır. Üniversite sınavına giren öğrencilerini Amasya'ya yönlendirmelerini öneririz. Çünkü burada kendilerini memleketlerindeki kadar sıcak hissedebilecekleri bir ortamda bulunacaklar. Kendileriyle ilgilenen bir yönetim bulacaklar. Kendileriyle ilgilenen hocalar bulacaklarından emin olsunlar. Bu nedenle de üniversitemizi tercih etmelerini, bizi tercih etmelerini öneriyoruz.